Kurtuluş benim buradaki tek görevimdir. Kurtuluş ve bağışlama aynıdır. İkisi de bir şeylerin yanlış gittiğini, bağışlanmanız gerektiğini, kurtulmanız gereken, düzeltilmesi gereken ve Yaradan'ın niyetine ters olan bir şeyler olduğunu ifade eder. İki terim de aslında imkansız olduğu halde gerçekleşmiş olan bir şeyin olduğunu ve bunun da olan ile olmayan arasında bir çatışmaya yol açtığını ifade eder. Hakikat ve illüzyonlar şimdi eşitlenmiştir. Çünkü ikisi de olmuştur. Dolayısıyla bağışlanacağınız ve kurtarılacağınız şeyin gerçekleşmiş olması imkansız hale gelir. Kurtuluş bu açıdan hakikat ve illüzyonlar arasında bir sınır hattı oluşturur. Kurtuluş hakikati yansıtır çünkü illüzyonlardan kurtulmanızın yolunu gösterir. Kurtuluş hakikatin kendisi değildir çünkü hiç var olmamış olan illüzyonları ortadan kaldırmaz. Burada bağışlamanın aslında bağışlanacak da bir şey yok. Hakikatin dünyasında bağışlanacak, affedilecek bir suç yok. Sadece siz illüzyonlarınızla bağışlanacak ya da suçlanacak ya da affedilecek bir şeyler yarattınız zihninizle demek istiyor burada. Dünyayı ve cenneti aynı anda bir arada bulunduran bir zihinde, ikisinin de uzlaştığı bir buluşma noktası nasıl olabilir? Onlar düşünsel seviyede gerçek gibi görünseler de hakiki değildirler. Çünkü onları düşünen zihin, düşüncelerinin Yaradan'dan ayrı olduğuna inanmakta. Bölünmüş olan zihin ile sonsuza kadar bir olan zihin nasıl birleşir? Yani burada sen zihninle zaten illüzyona daldın, bir şeyleri böldün ve suç görmeye başladın. O zaman nasıl bir birlik olabilsin diyor burada da. Nasıl bir plan hakikati bozmadan muhafaza eder, illüzyonların yarattığı ihtiyaçları fark eder ve saldırı veya acı olmadan hepsini yok eder. Yaradan'ın düşüncesinden başka hangi plan hiç olmamış suçları ve illüzyonları unutabilir? Kutsal bilinç bu planı Yaradan'ın yarattığı şekliyle sizin de bir olduğunuz zihinde korudu. Kaynağı sonsuzluk olduğu için Yaradan'ın planı zamanın etkilerinden muaftır. Fakat işlevini zaman içerisinde gösterir. Çünkü siz zamanın gerçek olduğuna inanırsınız. Kutsal bilinç sarsılmaz bir şekilde suç, acı, ölüm, ağıt ve kayıp görüntülerinize bakar. Fakat o tek bir şeyin hakiki olduğunu bilir. Yaradan her zaman sevgidir ve bu görünen onun niyeti değil. Burada da bu görünenleri aslında senin zihninin görüntüleri olduğundan bahsetmiş oluyor. Gördüğün görüntülerin.
Bu düşünce illüzyonlara hakikati getirir. Onlara bakar ve onların değişmeden sabit duranın önünü kapatan illüzyonlar olduklarını görür. Bu kurtaran ve bağışlayan düşüncedir. Çünkü hakiki olan, kaynaktan gelmeyen hiçbir şeye inanmaz. Bu bağışlama görevini kendi göreviniz olarak üstlenebilmenizi sağlayarak sizi kurtaran düşüncedir. Yaradan'ın planını paylaştığı kutsal bilinç ile birlikte kurtuluşu getirmek sizin görevinizdir. Yaradan bu plandaki görevinizi kutsal bilinç ile birlikte gerçekleştireceğiniz konusunda size güveniyor. Şekilleri, boyutları veya görünürdeki diğer özelliklerine rağmen kutsal bilincin tüm illüzyonlara verebilecek tek cevabı vardır. Kurtuluş benim buradaki tek görevimdir. Yaradan hala sevgidir ve bu görünen onun niyeti olamaz. Siz mucizeler yaratacak olanlar bugünün dersini iyi uygulayın. Söylediğiniz kelimelerin gücünü hissetmeye çalışın. Çünkü bu kelimeler sizin kurtuluşunuzu ifade ediyor. Sizi yaratan sizi seviyor. Acılar dünyası onun niyeti değil. Bunu onun istediğini düşündüğünüz için kendinizi bağışlayın. Sonra onun düşüncelerinin zihninizin karanlık noktalarına girip gerçekte hiç yaratılmamış olan ve onun niyeti olmayan her şeyi temizlemesine, iyileştirmesine izin verin. Bundan sonrası Yaradan'ın işidir. Gerisini o halleder. Onun düşünceleri yalnızlık içermez. Bölünmüş zihinle kendi düşüncelerini kendinden saklayıp yapay bir gerçekliğe yol açamaz. Işığın içeriye girmesine izin verin. Onun isteklerinin önünde hiçbir engelin olmadığını göreceksiniz. Tüm sırlarınızı onun ışığına açın ve ışığının ne kadar güçlü parladığını göreceksiniz. Bugün onun düşüncesini uygulayın ve onun ışığının içinize girip tüm karanlık noktaları aydınlatarak hepsini birleştirmesine izin verin. Zihninizin onun zihniyle bir olması Yaradan'ın niyetidir. Yaradan'ın niyeti, yaratımının kendisiyle bir olmasıdır. Onun bir yaratımı vardır çünkü o böyle istemiştir. Bugün uygulama yaparken bunları da düşünün. Derse başlarken hakikate gidişte size rehberlik etmesi için şu düşünceyi kullanın. Kurtuluş benim buradaki tek görevimdir. Kurtuluş ve bağışlamak aynıdır. Sonra sizin buradaki görevinizi paylaşan kutsal bilince dönün ve tüm korkularınızı geride bırakmanız için öğrenmeniz gerekenleri öğretmesine izin verin. Size öğreteceği, sizin içinizde karşıt olmayan sevgi olduğunuzdur.
Hakikatiniz olan tamlığınızı, birliğinizi ve huzurunuzu reddeden tüm düşünceleri bağışlayın. Sizi yaratanın size verdiği hediyeleri hiçbir zaman kaybedemezsiniz. Siz başka biri olmak istemiyorsunuz. Sizin Yaradan'a atfedilmemiş hiçbir göreviniz yoktur. Kendi yarattığınız benliğinizi bağışlayın. Bağışlamak ve kurtuluş aynıdır. Kendi yarattıklarınızı bağışlayın ve kurtulun. Bugün zihninizden korku ve şüpheyi tamamen kaldırabilecek özel bir mesaj almaktasınız. İllüzyonların gerçek olduğuna inanmaya eğilimli olduğunuzu gözlemliyorsanız bilin ki hiçbir illüzyon şu sözlerin hakikatine dayanamaz. Kurtuluş benim buradaki tek görevimdir. Yaradan hala sevgidir ve bu görünen onun niyeti değil. Tek göreviniz size birliğinizi hatırlatıyor. Yaradan'ın planını sizinle paylaşana vereceğiniz 5 dakikalık zaman dilimleri arasında bu düşünceyi kendinize şu şekilde hatırlatın. Kurtuluş benim buradaki tek görevimdir. Bu şekilde bağışlama düşüncesini zihninizde netleştirirsiniz. Tüm korkuları bırakın ve sevginin içinizde hak ettiği yeri bulmasına ve Yaradan'ın yaratımı olduğunuzu size göstermesine izin verin. Sizler Yaradan'ın yaratımı dışında kendi zihinsel görüntülerinizi üretiyorsunuz. Siz sadece Yaradan'ın yaratımı olduğunuzu, Yaradan'ın size göstermesine izin verirseniz, tek görev olarak kurtuluşu, bağışlamayı kendinize atfederseniz, o zaman bağışlama düşüncesi ancak zihninizde netleşecek. Ben sadece Yaradan'ın yaratımıyım. Diğer yarattıklarım işte acı, suç, öfke, korku rüyaları, bütün bunlar benim zihnimin yaratımları. Böyle düşünebiliriz.